Selamünaleyküm abiler, kardeşler. Yeni kuşlar getirdim. İnşallah beğenirsiniz. Alın, uygun yollu bir kadro atayım. Kimseyi üzmeyecek. Güzel bir tane sinekli mavi ayna kuyruk. Güçlü bir kuş. Güçlü bir kuş, hoş bir kuş. Güzel. Böyle sağlam bir erkek. Bir. Mavi. Burada arka tepe bir tane dumanlı. 2. Burada yine dumanlı. 3. Burada güzel bir tane daha dumanlı, kara dumanlı, kanat sesi falan mükemmel. 4. Burada bir tane nuhidi. Dişiye benzer 5. Burada bir tane daha mavi. Dişiye benzer, dişidir kuş. Çok güzel bir fiziği var. Abi ben bu aralar bu çingene mavilere, özellikle dişilerine hasta oluyorum nedense ya. 6. <coughs> Burada bir tane daha dumanlı var. Kanatları makaslı. 7. 7. Ondan sonra bakın. Oraya şu paçasız takımı atacağım. Bundan sonra paçasız kelebek, dönek falan getirmeyeceğim abi. Satılmıyor ya. Gerek yok ya. İstiyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Abi şunu getir, bunu getir. Bir takım paçasız atayım oraya bakıcı. Alın. Güzel bakıcı. Hazır eş olmuşlar. Kaç oldu? 9. 2, 4, 6, 8, 9. Kaç lira diyelim bunlara? He? Söyleyeyim bakayım kaç lira diyelim? Kaçla çarpalım bunları? 9. Abiler bunları kaçla çarpalım? Bunları 70 ile çarparsak 6 kere 9 54. Öyle mi oluyor ya? 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63. Kuşlara bu arada siz kuşlara bakın abi. Kuşların fiziğine, tipine falan bakın. <coughs> Videoyu o yüzden çekiyoruz. Video çekiyorum, bu sefer diyorlar ki ya kuşların fotoğrafını alsana kardeşim. Kanlı canlı videosu var. Neye ben sana fotoğraf çekeceğim ya? Ama niyetleri almak değil yani. Yormak yani. İnsanı yormak. Niyetleri almak değil. Bakın bir çift bakıcı, 7 tane oyun kuşu. Abi bunları 6 ile çarpalım biz. 6 kere 9 54. 600 lira para bunlar. Vallahi para değil. Yavrucuğum senin ayağın niye sekiyor? Sinekli. Sol ayağın. Gel bakayım, bir şey mi var ayakta?
Ayakta görünen bir şey yok. Şu şey var. Gübre birikmiş orada ama şişmiş yok ayakta. Çok güzel, hoş bir kuş. Bunlar 600 lira, inanın para değil. Hemen hemen hızla gitmesi lazım. Hızla. Bu arada da söyleyeyim, arada elimde abiler bakın hiprodoksi var. Bunun artık üretimi durduruldu. <coughs> Nefes yolları için. Bol miktarda ateş düşürücü var. Tableti bunların 15 lira. Şimdi örnek veriyorum. Bunu aldınız benden. Kargo yaptım onu değil mi size? En az 200-250 lira kargo parası ödeyeceksiniz. Ama kuş alan arkadaşlar bununla birlikte bunu alırsa kargo parasından kurtulur. Kutunun üstüne ilacı da yapıştırır gönderirim. Anladın mı? Öyle bir oradan da kar etmiş olursunuz yani. Hiprodox 200 lira. Ateş düşürücünün bir tanesi de 15 lira. Haricen kullanabilirsiniz. O ilk ilaçların ikisini de haricen kullanabilirsiniz.